Unutulmaz Günler. Medineli çocuklar Muhammed'i çok sevmişlerdi. Onun gibi bir çocuk ilk kez görüyorlardı. Onlar da çok iyi çocuklardı. Fakat Muhammed çok farklıydı. Kibar, akıllı, güzel, yardımseverdi. Hemen onun etrafını sardılar. Ona Medine'yi gezdirdiler. Muhammed bu güzel şehri çok sevmişti. Dayısının kızı Uneyse ile çok iyi anlaşıyorlardı. Bütün gün bahçede koşup oynuyorlardı. Dayısının evi kocaman bir konaktı. Bu konağın çatısına kuşlar yuva yapmıştı. Muhammed de Uneyse bütün gün konağın çatısındaki kuşları uçurmaya çalışıyorlardı. Muhammed bundan çok hoşlanıyordu. Evin bahçesinde büyük bir havuz vardı. Daha sonraki günlerde Muhammed yüzmeyi öğrendi. Arkadaşlarıyla birlikte havuzda yüzdüler. Birbirinden zevkli oyunlar oynadılar. Ata bindiler, ok attılar, koşu yarışı yaptılar. Masmavi göklerde uçurtma uçurdular. Bu güzel şehir onunla daha da güzelleşmişti. Her yerde Muhammed'in gül kokusu vardı. Medine'nin konuksever insanları onları çok güzel ağırlıyordu. Muhammed Medine'de çocukluğunun en mutlu günlerini yaşıyordu. Bu günleri tatlı hatıralar olarak hep aklında tutacaktı. Çünkü güzel çocukluk anıları hiç ama hiç unutulmazdı.